Arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben burayı merak ettim arkadaşlar. Uzun zamandır e, burayı burayı görmüyorum diyorum lan. Ne diyorum ben? E, bura yeni gelmiş arkadaşlar. Bakacağım. Selamünaleyküm. Entity üç yüz üç Ruh Bey.
Aleykümselam.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz?
Sen?
E, burada girebilir miyim?
Ha bedavaya giriliyordu oğlum. Parayı versen ondan sonra gir.
He. Ne kadar?
elli altmış dört yirmi.
altmış dört mü?
Ha.
Ama bende elli yedi var.
İyi hadi ver.
Teşekkürler. Al.
Ver ulan.
İçeri merak ettim. Gidiyorum. Gir. Ya ben bunun için niye para vereyim ya? Bu kadar sık. Dur, bu ne lan? Neyse. Oha! Zombi var. Adam anlamasın. Kapatayım abi. Gelirse anlamasın. Sandık vardı, açayım dedim. Bunlar çıktı. Bunlar ne işimize yarayacak? Sanırım zombileri öldürmemi istiyor. Bu zaten gücü az. Kırılacak. Şartellerle açacağız sanırım. Koydum. Abi kılıcımı tutuyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Açtım oğlum, siz ne ayaksınız? Girmeyin. Çıkmayın lan. Çıkma lan. Oğlum çıkma. Bak keserim. Aa, aa öldürüyorlar, dur. Yık.
Bir ses geliyor.
Aa.
Girip bakayım.
İsmail ben girmeden bak. Ben de bak. Abi ne oluyor? Allah. Abi beni gebertecekler lan bunlar. Oğlum uzayın lan. Gebert abi hepsini. Oh. Çok güçlülermiş. Oha bu. Oha. Çıkabiliyorlar mı lan? Yok, çıkamıyor. Bu ne ya? Yerde zombi oğlum, bunlar çok garip bir zombi. Öldürmeliyim acil ben bunları. Abi kılıcın da çok gücü gitti ama. Bitti mi? Oh be. Abi karpuz ye. Ne yazıyor? Ödül. Ödül mü? Gel. Oo, zengin oldum be. Bu ne be? Of be. Of of.
Adam galiba hastaydı.
Hı?
Lan!
Kardeşim siz burada bilmiyor musunuz? Bayağıdır yüz...
Onlar benimdi. Zombiler.
Ne alaka abicim?
Evet. Pardon benim değil.
Abicim siz burada ne işi var zombilerin şimdi?
Bir dakika şunu alayım. Şarteli alayım bir. Bir çekil.
Ya, ya gireceğim.
Şartel benim. Bırak. Girmeyeceğim. Kapattım. <laughs> O arkadaşlar gördünüz mü lan? O neydi? Abi çık.
Çık.
Çık lan. Git. Git. Benim bölgemden git. Git burada benim artık. Git. Ben verdim paramı, git. Dur abi sana bir şey veriyorum.
Gerçek senin olamaz bura.
Tamam dur. Bir şey vereceğim o kadar. Ee, bir dakika oğlum, elmas vereceğim. Elmas.
Bura senin olamaz.
Tamam.
Çık.
Elması al bir. Al şu elması.
Hayır.
<laughs> Ay, ay. Onu alsana.
Çık oğlum çık.
Tamam dur. Burayı yeri, yeniden koyayım. Al koydum, hadi bay.
Çık.
Arkadaşlar görürsünüz. Kardeşim. Abicim. Hey. Abicim. Bel
Hapis kaldım.
Ne? Nerede?
Burada.
Burada nerede?
Aa. Kadıköy'de.
Kadıköy'de nerede?
Anan. Kadıköy'ü bilmiyor mu oğlum?
Oğlum sen ne saçmalıyorsun abicim?
Polis merkezinde kaldım.
Niye?
Sana ne oğlum?
Bana tuzak mı yapıyorsun lan sen?
Ulan mal mal konuşma lan. Vallahi öldüreceğim ha. Şu orta kattaki bir şey merak ettim. Lan o kim acaba? Orta kat. İkinci kattaki kişi. Bir bakayım.
Ay, ikinci kattaki kişi benim.
Aa. Aa.
Yuppi.
Kapı açıkmış lan.
Ha? Girme lan. Girme lan evime. Oh be. İki bu çıkmış. Girme lan evime. Çık oradan. Oğlum seni öldüreceğim lan. Eşya al diyor. Biliyorum. Çık lan evimden.
Ben de balkonuma geçeyim, ne yapayım oğlum?
Git lan zombi, git lan, git git git. Bugün çok zombi öldürdüm. Arkadaşlar bugün çok zombi öldürdüm ya.
Acaba bakkalıma, acaba bakkalıma çırak mı alsam? Ben niye yok?
Hey kardeşim çıkın. Belediyeden emir geldi.
Ya emirine bassa
Burayı yıkılacakmış.
o o poposunu kırsın.
İlk öncelikle kap İlk önce kapıları kırıyorum.
Kırmazsın.
Ben yardım edeyim. Hı hı. Hı.
Koy. Çabuk koy. Çık.
Şaka lan abi şaka. <laughs> Ah vurma bak. Koymam.
Güzel.
Piç piç piç. Aa, iki canım var. Ah, bir canım. Sakın lan sakın yapma. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Aa! Oğlum bir git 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 git. Oğlum bak gitmezsen. Onları alma lan.
Tam kapı var mı? Sana alayım bari.
Bekle lan. Ver lan şunları. Ya benim eşyalarımı ne alıyorsun? Al ver eşyalarımı şimdi. Ver abi.
Hala zombi etin de var. Al.
Allah Allah. Bekle bir.
Kapıyı koyar mısın?
Özel ödül vereceğim. Verdiğin için.
Kapıyı koy ulan, anasını yoğurt kovasıyla sisledi.
Tamam bek beş tane var. Al koydum. Koydum. Bu bir tane kapı ne?
Sana ne oğlum? Çıkar mısın evimden?
Ya şeyim biliyorum.
O kim ya? Sabaha bekleyeceğim. Çırak arıyor.
Ya zombi bir uza ya.
Baksana be. Lüks oldum. Artık bir zenginim. Bu evde bu evde satın aldım.
Çok zenginim lan.
Almadım da. Çaldım abi. <laughs> Çaldım. Bu eve satın alma.
Yasa Mustafa Kemal Paşa yasa. Adı yazılacak mücevher tasa. Yasa Mustafa Kemal Paşa yasa. Adın yazılacak mücevher tasa. Allah.
Bir şarkı ezberleyebildiğin sonunda. Yardıma geliyorum hadi. Bir dahakine adam ol.
Bisküt, bisküt dök sevişelim. Hadi canım. Natal diyor.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Şarkı yazmış adam.
Sana ne bak. Kulu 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 kulu.
Gülü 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 gülü.
Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Kulu kulu kulu.
Canın ne kadar lan?
İki.
Ne ikisi oğlum?
Sana ne oldu?
Neyse arkadaşlar. Az sonra video bitsin. Abim. Ee, bir de şu anlık ben bir, bir diyeyim. Arkadaşlar başka videolar için mesela ne desem, bunun gibi videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şu anlık söylüyorum. Bitmedi yani. Endişelenenler hiç endişelenmesin. Ah, buraya çıkamıyorum. Of, nasıl olacak bu, neyse. Oğlum zombi. Abi tonlarca zombi geliyor. Bir tane arkadaşlar zombi öldürdüğünüzde.
Yani
Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu kadar olsun bugünlük videomuz.
Ah!
Ee, başka videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hava kapalı ama akıllı.
<gasps> Ben ne yedim? Ah, ay zehirlendim, neyse. Başka bu tarz videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hava
Hepinizi seviyorum. Ee, hoşça kalın ve bye bye.
hava kapalı ama akıllı.
Dın dın dın.